Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Vodafone mobil ödeme limitimi nasıl arttırabilirim bunu göstereceğiz. Vodafone mobil ödeme cep telefonu faturanıza ya da kontörlü faturasız hat bakiyenize yansıtılarak internet üzerinden alışveriş yapmanıza olanak tanıyan bir ödeme yöntemidir. Mobil ödeme ile kredi kartı ya da banka kartı bilgisi girmeden dijital içerikleri satın alabilirsiniz. Limitimizi yükseltmek için yanımda uygulamasına giriş yaptık. En altta hesabım yazan yere tıklıyoruz. Ödeme yöntemlerim, mobil ödeme, açılan sekmede mobil ödeme ve limitlerimi düzenle. bin T L faturamıza yansıtılacak limitimiz mevcut. Limitimizi yükseltmek için limiti güncelle yazısına tıkladık. Aylık harcama limitimizi en son en yüksek limit olarak ayarlıyoruz. Maksimum iki bin yedi yüz elli T L'ye kadar arttırabiliyoruz. Limiti güncelle. Limitimiz iki bin yedi yüz elliye çıktı. Bu limitimizde Google Play Store, App Store, Spotify, Netflix, mobil oyunlar, online platformlar, Vodafone Pay'de kullanabiliyoruz. Nasıl çalışır? Satın alma ekranında mobil ödeme veya Vodafone ile ödeme seçeneğini seçerseniz, onay verirseniz S M S ile ya da doğrudan uygulama içinden tutar faturalı hatlarda bir sonraki faturaya, faturasız hatlarda ise bakiyenizden düşülür. Yasal gereklilikler kapsamında mobil ödeme yapılacak ve her harcama için tek seferlik üst limit bin T L. Aylık harcama limitimiz geçerli olduğu tüm platformlarda bir ay boyunca yapabileceğiniz toplam harcama limitidir. Üye işyerleri Google Play Store üye işyerlerine bir ay boyunca yapabileceğiniz harcama limiti. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.